Ne zaman öğrendin sana kötü hissettiren bir davranışı normal saymayı? Kaç yaşından beri birileri sana hiç hak etmediğin lafları söyleyebiliyor? Kalbin kırıldığında bir özür beklemeden arka bahçeye atıp devam etmeyi ne kadardır biliyorsun? Öğrendiğin bütün bu şeyler sadece sen öyle öğrendin diye öyle mi olmalı? Nerede bıraktın her gün en güzel günaydınla uyandırılmayı hak eden o çocuğu? Sevgi diye sarılmaya çalıştığı şey acıttığında o acıya sahip çıkmasını ona fısıldayan kimdi? Müziği duyup dansa kalkamaz hale gelen sen, nerede vazgeçti kendinden? Peki seni dansa kaldırmadılar diye müziğin sesini mi kısacaksın?